Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte oyuna yeni gelen 2545 sürümü için güncel, script hook'lu, kolay kurulum şeklinde menyoo'yu göstereceğim. Nasıl kurabileceğinizi, nasıl aktif edeceğinizi her şeyi göstereceğim. Video çekim koşullarım çok iyi olmadığı için sizlerden özür diliyorum. En azından size bunu ulaştırmak istedim. Hemen şunu söylemem lazım. Bu modu yükledikten sonra, menyoo'yu yükledikten sonra oyuna girdiğinizde Story moda tıkladığınız zaman oyundan atıyorsa veya oyun açılmıyorsa vesaire sıkıntılarınız varsa bunu gidermek için bütün modları kaldırmanız gerekiyor. Çünkü önceki sürümde çakışabilen bazı modlarınız var gençler. Mods klasöründe sıkıntılar olabiliyor. Eğer dediğim sıkıntı yaşarsanız kesinlikle tüm modları kaldırmanız gerekiyor. Pratik mod kaldırma rehberi linkini de açıklamaya bırakacağım. Şimdi açıklamada vereceğim linkten bu 2545 menyoo TF dosyasını indiriyorsunuz. Menyoo 2545 TF daha doğrusu. Bunu açıyorum. Ve içinde bir klasör daha var. Bunu da açıyorum hemen. İçindeki tüm dosyaları oyunumuzun kurulu olduğu yere atacağız. Fakat daha öncesinde menyoo kullanıyorsanız ve ayarlarım değişmesini istiyorsanız şu menyoo stuff klasörünü atmayabilirsiniz. Temiz kurulum yapmak istiyorsanız hepsini atacaksınız. Ben hemen oyunumun kurulu olduğu yere gidiyorum. Şöyle göstereyim size ayrıntılar. Gördüğünüz gibi 2545 şu an ve oyunumun kurulu olduğu yer burası. Hemen bütün dosyaları ben sıfırdan kuracağım için hepsini atıyorum. Siz önceden menyoo kullanıyorsanız, ayarlarınızın değişmesini istemiyorsanız atmayabilirsiniz şu menyoo stuff klasörünü. Ama pek tavsiye etmem. Sıfırdan kurulum her zaman iyidir. Bunu aldım, buraya çektim ve koydum. Hedefteki dosyaları değiştirdiğin. Evet, tamamdır. İşimiz bitti. Bu kadar abi. Oyuna giriyorum ve olup olmadığını bir kontrol edelim hemen. Oyunumun görüntü kalitesi maalesef düşük. Bu laptopta çalıştırabilmek için bütün ayarları en düşüğe getirmem gerekti. Bayağı frame scaling'i falan düşürdüm. O yüzden biraz çamur gibi ama bizim amacımız size menyoo'yu vermek. Şimdi F8 tuşuna basarak menyoo'yu aktif edelim. İki kere basıyorum. Hop bastım ve açıldı. Gördüğünüz gibi menyoo şu an sorunsuz çalışıyor. Menyoo'nun tek sorunu var şu an. 2545 sürümüne adapte edilmediği için, ona güncellenmediği için tek sıkıntısı şu. Bazı araçlar kayboluyor. Zaten bu sorunu birçok arkadaş biliyordur. Şuradan hemen Sports kısmına giriyorum. 8F Drafter aracımız normalde kayboluyor. Bakalım kaybolacak mı? Evet, gördüğünüz gibi kayboldu. Yani bu sorunu da başka bir şekilde çözeceğiz ya da menyoo'yu güncelleme gelirse, artık şu an 1.5 sürümünde belki 1.6 gelirse size onun güncellemesini veririm. Kurulum bu kadar gençler. Başka yapacağınız hiçbir şey yok. Dediğim gibi eğer sıkıntı yaşarsanız, story moda tıkladığınızda falan oyundan atıyorsa tüm modları kaldırın. Oyunu şöyle bir sıfırlamış olun. Baştan kurun modlarınızı. Maalesef sürüm güncellemelerinde bazen sıkıntı olabiliyor. Böyle bir durum yaşarsanız modları kaldırmanız gerekiyor. Pratik mod kaldırma rehberinin linkini de açıklamaya koydum. Oradan ulaşıp yapabilirsiniz rahatlıkla. Sevgili dostlar, umarım video işinize yaramıştır. Menyoo'yu gördüğünüz gibi sıkıntısız bir şekilde son sürümde çalıştırabildik. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda buluşalım. Elimden geldiğince müsait oldukça sizlerle ilgilenmeye çalışacağım. Zaten birçok arkadaş biliyordur. Çoğu yorumu cevaplamaya çalışıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.